Sayın seyirciler, hükümet istifa eylemleriyle zora giren bölünme anayasası çalışmalarında muhalefetin masada kalma ısrarı sonucu AKP'nin mini paket taktiği mesafe aldı. Pakette yer alması planlanan uzlaşılan madde sayısı son çalışmalar sonucu 60'a çıktı. Başbakan Erdoğan'ın uzlaştığımız 48 maddeyi meclisten geçirelim teklifi artık bu 60 madde için geçerli.
Hazirandaki büyük halk hareketiyle suya düşen AKP ve BDP'nin bölünme anayasası hesapları muhalefetin masada kalma ısrarı sonucu yeniden hızlandı. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda üzerinde uzlaşmaya varılan madde sayısı 60'a çıktı. Vatandaşlık ve ilk 3 madde gibi konularda uzlaşma sağlanamadı. Ancak uzlaşılan madde sayısının artması Erdoğan'ın mini paket formülünü güçlendirdi. Zira Erdoğan'ın son taktiği uzlaştığımız maddeleri meclisten geçirelim cümlesi üzerinden şekillendi. Buna göre uzlaşılan maddeler meclisten geçecek, kalan kısımla ilgili Erdoğan'ın isteklerini karşılayacak bir anayasa referandumuna gidilecekti. İşte bu planı hayat vermek için AKP koz olarak anayasa masasında tuttuğu bazı konularda küçük tavizler vermeye başladı. AKP 30 Ağustos'taki görüşmelerde temyiz mahkemeleri önerisinden vazgeçti. Bunun üzerine yargı başlığı altında yer alan iki madde üzerinde tam uzlaşma sağladı. Son olarak CHP'li Atilla Kart başkanlığında yapılan toplantıda Anayasa Mahkemesi kararları başlıklı madde mutabakatla kabul edildi. Toplamda uzlaşıya varılan madde sayısı böylece 60'a dayandı.